Yanları kazıtacağız. Ayrıca saçlarımızı şey yapacağız. Ee, ara makas. Ne yaptınız bakalım? Oğlum bir şey diyeceğim. Okullar kaçta açılıyor? Eylül'de mi açılıyor? Saçını gerçek rengine boyatsın. Saçını gerçek rengine boyatmayı düşünüyorum ama askerden sonra. Ağzına teşekkür ederim hediye için. Çok mersi. Arkadaşlar YouTube Türkiye'nin en çok izlenen kanalı unvanımız devam ediyor. Haberiniz olsun. İbrahim sağ olasın. YouTube Türkiye'de şu anda bir numarayız. Haberiniz olsun. Yani bizim gibi çok böyle YouTube var ama ee, ne yapalım? Sizler sayesinde başarımızı görüyorsunuz, yaptıklarımızı görüyorsunuz. Her zaman daha iyi içeriklerle karşınızdayız. Batman'a selam olsun. Nereden bir numarası oğlum? Nereden bir numarası? Şey yaz. Google'da şunu yaz. YouTube Türkiye Shorts istatistik yaz. Bak bak kim çıkıyor karşına. Ya Şanlıurfa'ya selam olsun buradan. İzmir Karşıyaka burada. Oo, herkes burada. Şerefli, namuslu, onurlu insanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Herkes şöyle bir yeni paylaşsın bakalım. Neredeyiz? Kuafördeyiz.
Mustafa Noah giriş yapıyor.
Mustafa Onay giriş yaptı. Şu an kuafördeyiz gençler.
Durum ne? Biz tıraş olabilir miyim?
Bekliyoruz, bekliyoruz. Sıra sıra gelecek.
Ha, tamam.
Semih Varol. Efendim canım.
Ben de olayım kanka. Seni reklam reklam ayarlayabildin mi?
Oğlum yayın diyelim lan. Yayında konuşalım mı? <laughs> Dur lan. Sen konuş bence Mustafa. Mustafa. Konuş bence onu. Abiyle konuş. Bekle yayındayken. Başkan hemen hoş geldin yayınıma. Ya yanında bir tane bir şey var. Bu kim ya? Bu. Ah, oh, yaptı. Alex bana aşık galiba ya. Her dakika böyle yapıyor. Alex sen. İşte Alex. Bana mı aşıksın? Ben geliyorum birazdan. <laughs> Evet. altı milyon az kaldı. Evet. altı milyon partisi gelecek. Arkadaşlar bu arada AirPods'un kek çıkıyor. Niye böyle ya? Sizin de böyle mi kulaklıklarınız? Yani anlamadım. Ne yapmam gerekiyor? Değiştirsem mi? Jelibon Kral teşekkür ederim için. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. bin beş yüz kişi tamam buradan beni takip eder misiniz? Çılgın yayın olacak ama çok çılgın bir yayın olacak. Söz veriyorum size. Emin olun ki çok eğlenceli bir yayın olacak. Haberiniz olsun. Evet, Mehmet nerede? Mehmet kim lan? Ben size bir şey diyeceğim ya. Bir dinler misiniz beni? Tamam bak bin beş yüz kişi burada. Az sonra tamam bir P K var. O P K'yı bitireceğim tamam mı? Gezme tamam mı? Eğlence yayın yapacağız. dört beş P K dayanır mısınız bana? Çift tıklar mısınız? Yanında olur musunuz? Sadece dört beş P K. Sonra full böyle gezme yayın olur mu? Eğleneceğiz tamam mı? Yapmam lazım ha. Eslem çiftçi çekerim. Bak şöyle kuafördeyim şu anda.
Haydi bakalım. Olur mu? Al diyor musunuz? Alayım mı? Siz tamam mı? İzlenmeler düşmüş. Nasıl düşmüş? Lan köfte senin fanı olduğun kişiden daha çok izleniyor lan ben köfte seni. Manyağa bak. Şunu söyleyeyim size. Benim izlenmelerim hiçbir zaman düşmedi. Ben beş yıldır TikTok'tayım. Hiç her gün her gün minimum iki milyon izlenme alıyorum. Minimum her videoma. İzlenmem düşmez. Çünkü niye biliyor musun? Gerçekten çok güzel şekilde bir aile destekliyorsunuz. Allah razı olsun yani. Süperlok hoş geldin. Adam mısın? Eyvallah adamız kardeşim. Lan.
Orhan dikkat.